Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Üzerimize olsun. Kazasız belasız günlerimiz olsun. <laughs> Bu aralar kazalara çok kurban gidiyoruz. Şimdi şu cihazımın bir videosunu çekmiştim. Zero on X görünümlü vsett on Plus. Kabuk Zero on X ama içi bütün organlar vsett on Plus. Şimdi burada da bir tane vsett on Plus'ımız var. İki cihazı da full şarj ediyoruz. Bakalım içine konan vsett on Plus gerçekten vsett on Plus kadar hızlı gidebiliyor mu? Ve kanalda bugüne kadar hiç vsett ile alakalı bir video çekmemiştim. Çok fazla soru soruluyordu. Tabi gene bir inceleme videosu olmayacak ama vsett on Plus'ın da maksimum hızına bakacağız. Diğer cihazlarla da bunun hızını mukayese edebilirsiniz. Ben seksen kiloyum. Bütün cihazları ben kendim test ediyorum ve test ettiğim yol hep aynı yol. Bakalım Zero on X görünümlü vsett on Plus gerçek vsett on Plus kadar hızlı gidebiliyor mu? Bahisleri alalım. Tövbe tövbe. <laughs> Bahis dedik ya. Ben iki cihazı test edeceğim ondan sonra.
Tamam.
Ay ben açtım, hazırım.
Kenarda dur ya. Şey mi? Kameraman olarak. Yandı.
Yandı yandı, gördüm.
Bu arada yirmi üçe kadar şey şarja takmamam için eve gidiyorum. <laughs> Sonra
Evet, hadi bakalım kaça kadar çıkacağız? üç, iki, bir. Sağlam pati çekti. Gösterge şu an altmış beşe geldi. G P S elli yedi. G P S altmış sekiz. Gösterge yetmiş sekiz. G P S yetmiş. yetmiş bir. G P S yetmiş bir. Yol bitiyor. Benim fren yapmam lazım. Yani yetmiş beşe kadar çıkması gerekirdi. Çıkmadı cihaz. Şurada bir de geri dönüş. Evet. Yeniden yapıyorum. Haydi bismillah. G P S altmış, altmış beş, gösterge yetmiş altı, G P S altmış dokuz, G P S yetmiş bir, yetmiş birde kaldı, G P S yetmiş beş, gösterge seksen dört, G P S yetmiş beş, gösterge seksen dört, seksen üç, G P S yetmiş beş, yetmiş beşi geçmedi.
Giderken yetmiş bir, gelirken yetmiş beş.
yetmiş beş?
Evet.
Gelirken yetmiş beş abi, rüzgarı arkana aldığın için.
Rüzgar hiç yok aslında.
Yok. Yani rüzgar vurmuyorsa.
Var biraz. Çok dallar şey yapıyor, oynuyor ya, çok bir şey.
O hiçbir şey değil ya.
<laughs>
O ne? Şimdi S'ye basınca S mi çıkacak?
Nasıl? Vitesi yine arttırın üçte. S'ye basınca S'ye çıkıyor ekranda.
Evet. Hadi bakalım. Bunda kaça kadar çıkacak?
E, damper istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz.
Titreme oluyor mu direksiyonda?
Ya şu anda olmaz. Rahat kullanıyorum.
Hayır, titreme olmaz değil mi?
O damper varken olmaması lazım.
S'de. Haydi bismillah. Önümüz açık. Haydi bismillah. Oha! Oha! altmış üç gösterge, altmış G P S. yetmiş bir G P S. yetmiş bir G P S. yetmiş yedi gösterge. Aynı. Hah, geçti be nihayet. Tamam, kırmızı da yandı. Şimdi bakalım kaça kadar çıkacağız. Haydi bismillah. Yalnız bunun kalkışı çok daha iyi. Gösterge yetmiş beş, G P S yetmiş bir. G P S yetmiş beş. G P S yetmiş beş. Gösterge yetmiş dokuz. Gösterge yetmiş sekiz. G P S yetmiş beş. G P S yetmiş beş. Aynı ya, yetmiş beş. Gösterge yetmiş sekiz. Ulan var ya, çakacağım çakacağım. Spor modu kapanıyor ya. iki saat bekledi.
Evet, şey duruyor. Kaç var?
yetmiş beş.
Aynı mı?
Aynen.
Tamamen aynı.
Evet.
Yani
Giderken yetmiş bir gördüm.
aynı.
Gelirken yetmiş beş. Ama bir ara orada bir yetmiş beş görmüş G P S senin cihazda. Ama ben burada hiç görmedim. Ama anlık olarak bir görüp inmiş. Yayalar geçsin.
Evet.
Şu, şu çizgiye gel.
Evet, hazır mısınız?
Ben hazırım.
Herkes hazır mı?
Hazır.
Biriniz saysın ya da ben sayayım.
bir, iki, üç.
Bir. Bak bak bak, on kilo düşük ya benden, nasıl gidiyor? Ya o nerede kaldı ya? <laughs>
Thunder'ı yedik.
Bu video Thunder yedik diye.
Thunder ikiyi paramparça ettik.
Bir şey söyleyeceğim. Benim tetikte ve şeyde hiçbir şekilde kırk üçü geçmiyor.
Abicim ayarların bozuk o zaman.
Olabilir.
Gel şu ışığa gidelim de ışıkta bir bakalım.
Yani
Senin şeye bir bakalım. Çekil bakalım. Nelerle oynadın acaba?
ya dün şu altta böyle bir şeyler vardı küçük küçük.
Acele etme. Tamam. Say.
bir, iki, üç.
Allah kahretmesin. Geç. Tek, tek çeker başladık olaya. Şimdi görmüş olduk ki Zero on X görünümlü vsett on Plus <laughs> iç organları taşıyan cihazımız gerçekten vsett on Plus'la aynı gidiyor. Ve şunu da tartmış olduk. on kilo hafif bir insan çok daha hızlı hızlanıyor. Mesela ben kafa kafaya gitmemize rağmen sonra bir baktım yavaş yavaş açmaya başladı. Açtı, açtı, açtı. Zaten top speed'e ikimiz de ulaştıktan sonra sabit kalıyor orada hızlar ama açarak gitti yani. Hatta top speed'i senin benden daha fazla. Yani Kadı, Ka-, Kartal'a kadar bassak sen Kartal'a gittiğinde ben seni göremeyeceğim, sen beni göremeyeceksin. Öyle açılır ara.
Hadi ya.
Tabii.
Aynı şey değil mi ama?
Ben yetmiş beşte tıkanıp kalırken o seksene kadar falan yavaş yavaş çıkacak.
Ben yetmiş beşi geçtim çünkü gösterge seksen küsürün üstüne geldi.
Ha doğru.
Gösterge seksen ise o zaman yetmiş beş falan olması lazım.
seksen dört, seksen üç, seksen dört.